Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG videosuyla herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Royal Pass'ı fullüyoruz. Bir dakika. Kaçıncı sezonda Okan?
14 abi.
Heh, 14. sezon Royal Pass fullüyoruz kardeş. Bakalım burada önce bir şöyle bir göz gezdirelim bakalım neler varmış. Bu arada arkadaşlar Nimo TV'de her akşam saat 6'da yani 18.00'da yayındayım. Canlı yayınlarımı kaçırmayın. Çok efsane geçiyor. Deli maçlar oluyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Şöyle bir kıyafetimiz var. Yine leş. Geçen sezon zaten var ya, pişman oldum yüzlediğime. Gerçi orada bir şeyim gitmedi de.
Sen yüzdeki kıyafeti gör. Yüzdeki kıyafeti görsen.
Harbi mi?
Aynen bu sezonu güzel.
Geçen sezon para yatırmadım arkadaşlar. Biliyorsunuz benim sponsor Okan. Yani Epin Dijital. Onun da linkini koyacağım alta arkadaşlar. Bakmak isteyenler oradan baksın. Gerçekten fiyatlar çok uygun. Geçen sezon Okan karşıladı. Direkt yüzledim. İlk defa yüzlemiştim. Bu sezonda yine Okan karşılıyor şu an. Yine yüzleyeceğim. Şöyle şuraya bir girelim. Ya Okan dediğim yani kendi cebinden vermiyor.
Güzel değil fazla.
Benim sponsorum olduğu için olması gereken <laughs> diyeyim, öyle diyeyim. Şöyle tıklayalım.
Aynen.
Burada neler varmış? Bombalar falan var ya. Şu kasalar nasıl acaba, güzel mi?
Bombalar bu abi. O şey abi o kasalar ya.
Heh. Oo, bu kıyafet.
Normal RP kası bu. Güzel.
Kıyafet nasıl Okan? Üf. O ne lan?
Aa 60 RP kıyafeti mi?
Ha?
Abi 50 miydi 60 mıydı o?
60. Oğlum bu arkadaki.
Oo ben bunu 100 tane diyordu.
Ha, bu iki tane mi bu kıyafet?
Bir dakika tıklasana bir ona. Aa bu şekil değiştiriyor. Ne oluyor buna?
Ben anlamadım ki. Allah Allah.
Abi kendi kendine değişiyor. Neyse ilerle abi.
Oğlum, paranormal olaylar ha. Böyle.
Aynen öyle.
Bu sandıklardan ne çıkıyor?
Aa Toros'a bak.
Oo, senin Toros bu mu?
Aynen.
Hadi bakayım, iyiymiş. Büyük ihtimalle bana çıkar ya, ben şu Royal Pass'ta çok şanslıyım.
Mükemmel.
Şöyle neyimiz var başka? M4 var.
Bir M4 var abi.
Gerek yok kardeş. M4 buz diyarımız var. Okan sağ olsun yine.
Sen 100 RP'nin kıyafetine gel.
Öf, bu ne lan?
100 RP kıyafeti işte abi.
Sen ciddi misin?
Aynen. Bu sezon güzel dedim ama.
Vallahi fena bir şey olmuş. Ulan var ya. Harbi güzel yapmışlar. Geçen sezon hiçbir şey yoktu. Leş gibiydi ya.
UC'mizi yükleyelim abi istiyorsan.
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce söyleyeyim. Nimo TV'de her akşam 18.00'da yayındayım arkadaşlar. Sağlam rush yapıyoruz. Ve şu an zaten uyumadım arkadaşlar, var ya, yorgunluktan ölüyorum bildiğiniz. Saat 5:18 geçiyor. Bu videoyu çektikten sonra hemen oyuna girmem lazım. Rank kasmam lazım. Rank kasacağım. Dediğim gibi Nimo TV'de sizleri bekliyorum arkadaşlar. 18.00'da yayındayım. Saat 9'a kadar, yani 21.00'a kadar yayındayım. Gelmek isteyen herkes gelebilir. Linki aşağıya koyacağım. Oradan takip etmeniz yeterli. Takip ettikten sonra zaten ben yayını açtığımda bildirim sizlere gelir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle hemen UC'mizi alalım.
UC'mizi alalım abi.
Ana sayfa bu şekilde arkadaşlar.
Aynen.
Yukarıdan aratıyoruz abi.
Şuradan
Ürün arama kısmı var ya.
ürün arama kısmından PUBG Mobile aşağıda var zaten.
Oradan PUBG Mobile yazalım abi. Lan aşağıda varmış aynen. Aynen.
Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şuradan direkt tıklayın.
Aynen o da olur.
Evet, şöyle girdik arkadaşlar. Burada UC'ler var. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçekten arkadaşlar yani sponsor olduğu için değil. Gerçekten yani sponsoru olan insanlar bile gelip buradan UC alır bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü bütün sitelere göre çok uygun. Yani tam istediğiniz gibi. Ufak kardeşlerimizin istediği gibi. Yani 10 lirada 10 liradır diye düşünüyorum ben. Burada kaç bin UC? Okan buradaki.
Abi 8000 işimizi görecek gibiydi herhalde.
9900.
Ya da 9900.
8 aynen 8100 mi alalım?
Kafana göre.
9900 813 lira mı?
Aynen abi. Ama sanki 8100 senin işini görecek gibi duruyor.
Tamam, 8100 alalım. Olmadı ilave ederiz.
Aynen abi sepete ekleyelim.
Sepete ekliyoruz arkadaşlar buradan. Bu şekilde tamam. Ondan sonra sepetine gidiyorsun. Sepet burada.
Aynen bakiyemiz zaten var abi.
Bakalım ne diyor? Aynen bakiyemiz var arkadaşlar. Şurada bakiyemiz görünüyor.
Hemen sipariş tamamlıyoruz.
1000 lira bakiyemiz var.
Aynen. Siparişi tamamlayalım.
Okan yine yargı dağıtıyor. Oyunda yetmiyormuş gibi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 1000 lira. Aslanım benim, hadi bakayım. Ve arkadaşlar gerçekten ben Royal Pass normalde yüzlemiyordum. Çünkü ben de Royal Pass falan videoları izlenmiyor. Sağ olsun Okan yüzlüyor her sezon. Ben de dedim böyle bir video çekeyim. Belki insanların işine yarar. Görmek isteyenler olur. Görürler benim sayemde. Şöyle geldik. Okan burada ne yapıyorduk?
Abi siparişi tamamlayacaksın.
Sipariş tamamladık arkadaşlar. Şöyle nereye geldi?
Direkt siparişlerime yönlendirecek.
Bu ne? Ha.
Buraya yorum yapıyorsun abi. Onu sonra yapabilirsin ya da şimdi yap kafana göre.
Tamam. <laughs> Dur o zaman şey yazayım.
Yaz bir şeyler hadi bakayım.
Devam ki.
<laughs> Devam ki. Yorum yaptı abi. Kapat. Abi şimdi kodumuzu nereden aktif ediyoruz?
Tamam. Heh.
Sana onu da söyleyeyim. Abi şimdi PUBG Mobile kategorisine geri gel yeni sekmeden.
Şeydi.
Yok abi direkt siteye gir.
Heh.
Yeni sekmeden abi. Yeni bir sekmeden gir. App'in dijitale.
Tamam. App'in Digital burada kayıtlı arkadaşlar. Şöyle siz de oraya kaydedin ki unutmayın.
Ana sayfaya gel abi.
Habire girin oraya. Bir dakika, şu ana sayfa.
Ana sayfaya gel abi.
Orada da bana yapılan bağışlar arkadaşlar.
Şimdi PUBG Mobile kısmına gel abi.
O bağışları da eski platformda yapıyorlardı. Koyuyordum ama şu an artık koymuyorum. Bağış linkim yok.
Aşağı gel abi şimdi.
Geldim.
Arkadaşlar aşağıda burada oyun hakkında kısmı var abi. Bir tık yukarı çıksana. Bir tık yukarıda abi. Bak orada link var gördün mü abi?
Heh.
Bak ne diyor ki işte nereden aktif edebilirsin?
Midas bu.
Bir de aşağıda aşamaları yazıyor.
Heh.
Buradan orayı okuyarak aktif edebiliyorlar.
Arkadaşlar buradan şu şekilde tıklıyoruz arkadaşlar.
Tıkla abi direkt.
Midas Buy'dan kodumuzu ve ID'mizi yazıyoruz buraya.
Aynen. Buraya oyuncu ID'mizi gireceğiz.
Hı.
Aynen abi.
Ve oyuncu ID'sini girdim arkadaşlar.
Yalnız kopyalamıyor emülatörden oynadığımız için abi biz. Bilgin olsun.
Harbi mi?
Aynen kendin yazman gerekiyor.
Aa, dur o zaman. Kopyalayalım hemen. Hop, sen aşağı in. Burada oyuncu ID istiyor arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz.
Tamam diyoruz.
Ondan sonra app'ini de buraya giriyoruz.
Aynen onu direkt bas abi, kopyalıyor.
Tamam.
Onu oraya yapıştır. Şeyi abi tamam desene, oyuncu ID'sini.
Bu da. Heh.
Tamam de.
Tamam dedikten sonra arkadaşlar burada ismimiz çıkıyor zaten.
Adımızı kontrol ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada facecam yok. Şeyden dolayı yok. Saat 5, daha hiç yatmadım. Dün sabah kaç 8'den beri ayaktayım. Spora mipora gittim. O oldu bu oldu. Hala ayaktayım. Daha hiç yatmadım. Yani var ya gözlerim yanıyor yani. Hiç bakamazdım kamera, o yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Kamera olmayacak, kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlar dediğim gibi buradan normal direkt ID'nizi yazıyorsunuz. Şöyle ID'yi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan aratıyorsunuz. Tamam mı? Şöyle aratıyorsunuz.
Şu an sistemsel bir sorun olduğu için gözükmüyor şu an.
Burada şurada sistemsel bir sıkıntı var şu an. Şu an göstermiyor. Burada da app'ini giriyorsunuz arkadaşlar. App'ini girdikten sonra OK'a basıyorsunuz.
Hepinizi siteden alıyorsunuz. Onu da göster istiyorsan abi.
App'ini de şöyle
Siparişlerim de abi orada. Sipariş detayı diyoruz buradan.
arkadaşlar burada aynı siparişlerimize girdik.
En son sipariş burada. Sipariş detayına tıklıyoruz abi.
Sipariş detayını tıkladıktan sonra bunu direkt basıp app'in kodunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar.
Burada app'in kodumuz var.
Dediğimiz gibi getirip buraya koyuyorsunuz. Şöyle şu şekil. Ondan sonra OK'a basıyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, buraya dediğim gibi kodu koyuyorsunuz. Bu şekilde hesabınıza gönderiyorsunuz. Ben gönderdim. Şu an hesabımda 8100 UC var. Ve rank kasacağız. Bizim çocuklar bekliyor. Şöyle Okan şimdi
1800 bir şey açacağız.
1800'lük mü?
1800 aç abi aynen. 1800 aç şu an. Abi şey yap, pas yükselt de.
Nerede? Pas yüksel.
Sağ altta bak.
Heh, burada.
Onu 1800'lük açıyoruz abi.
Tamam. 1800'lüğü aldık şöyle.
Tamam da abi. Şimdi bir envanterimiz olacak abi.
Hadi bakayım.
5 Royal Pass puanı olacak. Kapat burayı. Alma abi, kapat. Aynen kapat tekrar.
Arkadaşlar yüzdeki kıyafet bu.
Çıkış yap abi buradan.
Felaket bir şey. Ben bunu var ya ne yargı dağıtırım.
Abi bak.
Tamam.
RP puan kartına tıklasana abi. RP puan kartı bak yukarıda gördün mü?
Evet.
Kullan da abi. Ha, kapat şimdi.
Tamam.
Abi oradan rütbe aldı.
Rütbe al.
Seç abi, ona sürekli bas bas bas. UC'mizin yettiği kadarını alacağız. Bas bas bas. Hah.
Hı.
Bir tık geri gelmen lazım. 6300'e gelmen lazım. Eksi tuşuna bas abi.
6300 mü?
Aynen aynen. Eksi tuşuna bas abi. Bas bas bas. Bas bas bas. Hah, 6190. Hah, 2200. Aa, bir geri at.
Tamam.
63 seviye al abi, satın al. Tamam. Şimdi kapat da abi. Şimdi hepsini topla. Oradaki UC'lerimizle de Royal Pass'ı yüzeceğiz. Abi UC'yi seç oradan. Bak UC var.
Heh.
Seç onu. Tamam de.
Tamam.
Tamam de tekrardan.
Şöyle.
Hepsini alsın abi. Bakalım ne verdi bize. Kask verdi, pompalı verdi, pompalı verdi.
Oh.
Güzel.
Evet.
Kıyafet güzel.
Uçak da güzelmiş ha.
Uçak verdi. Uçak da iyiymiş. Şimdi uçak sahibi olacağız kardeş.
Aynen. O da güzeldi.
Çanta güzel. M4 gerek yok.
M4 de güzelmiş bu arada. Ha şimdi abi tamam diyoruz. Tamamdır.
M4 yalnız M4 bize gerek yok arkadaşlar.
Abi şimdi rütbe al diyeceğiz tekrardan.
M4 deseni olmayan çok arkadaşımız var. Onlar için bayağı iyi.
Tekrardan rütbe al diyoruz abi.
Tamam.
Hepsini alıyoruz şu an. Aa, 10 UC mi eksik kalıyor?
Ha.
Bir rütbe eksiltsene, bir rütbe eksilt. Orada UC yok mu acaba?
Ha. Demiyorum ki.
Tamam abi bak şey yapacağım. Bak çarpıya bas abi. Yukarıdan en sağdan çarpıya bassana. Ha. Rütbe al de. Bir seviye al oradan. Bak rütbe al de. Bir seviye al. Satın al bir seviye.
Evet.
Aynen. Kapat de. Burada bak. Aa, iki seviye alman lazım abi. Tekrar rütbe al de.
He, şu ikisini almam lazım. 97 yeter.
Aynen ikisini alacaksın. Oradan 30 UC gelecek. Yükselteceğiz abi. Bu arada bilmeyenler varsa 8900 UC yükleme gerek yok. 8100 de açılıyor. İki seviye al abi.
Heh.
Hah şimdi al. Okey de.
Tamam.
Oradan 30 UC'mizi alalım. Hepsini aldı abi.
Bunu hop.
Hah, aynen alıyoruz. Aynen. Tekrardan rütbe al diyoruz abi. Yüzüyoruz.
Tamamdır.
Satın al.
Hadi bakayım.
Tamamdır. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi bu kıyafet
Baba akıyor ya. 100 RP. Mükemmel. O kıyafeti bir giy abi.
kardeş, bu kıyafet efsane. Yeni favori kıyafetim. Üf. Oh, çanta da fena gitti ha.
Aa maskara çantası da gitti ha. Şapkasını tak abi de. Şapka kısmına gel.
Ha?
Şapka kısmı var bak. Şapka var orada.
Şapka değil de bunun kaskı yok mu? Kask bu mu?
Kaskı var işte bu. Aynen.
Bu mu? Oo, bu da fenaymış.
Aynen öyle.
Buna bir maskara gider ha. Böyle.
Maskara efsane gider buna yalnız.
Aynen. Oh, bayağı iyi vallahi var ya. Lan bu sezon çok iyiymiş ya. Bak ilk defa pişman olmadım. Burada ne var?
Aynen çok güzel bir sezon.
Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi bayağı güzel. Açmak isteyenler açabilir. Biz yayıncıyız diye açıyoruz. Diğerlerini tavsiye etmiyorum. <laughs> Yayıncı olmayanlara tavsiye etmiyorum ama bayağı güzel ya. Geçen sezonlara göre çok çok güzel. Mesela geçen sezon leş ne gelmişti geçen sezon?
Çok iyi abi.
Şöyle bakalım. Ha, şu kıyafetler, şu kıyafet gelmişti.
Başka kullanma çantası varmış ha bak çantası varmış setin.
Aynı çantası var da çanta kırmızı ya. Kırmızı gitmez buna.
Ha. Değiştir abi onu maskarayla.
Ya da gider mi?
Bir de araç varmış bak araç deseni falan var. Silah desenleri falan gelmiş.
Dur.
Onları gösterdin mi?
Bu mu? Bu mu?
Süslemesi var bir de.
Ne diyorsun?
Abi maskara. Bir de onun süslemesini tak abi. Maskara. Artı süsleme var bak gördün mü yukarıda?
Hı. Nerede?
Çantaların hemen sağ üstünde bak. Heh.
Aynen.
Tak oyunu genele. Üf.
Oh, güzel. Tamamdır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Royal Pass'ı yüzledik. Her şeyi de gösterdik. Bayağı güzel, bayağı sağlam. Ben çok beğendim. Tavsiye ederim. Almak isteyenler dediğim gibi App'in Digital'e girip de alabilirler. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Zaten saat kaç? 5'i 41 geçiyor.
Aynen, bayağı bir sıkıntı yaşadık.
Yani aynen bir de geç kaldım. Normalde şimdiye kadar benim 2 el falan oynamam lazımdı. Oynayamadım. Şimdi rank kasmaya geçeceğiz arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, saat akşam 18.00'dan 21.00'a kadar her akşam Nimo TV'de yayınımız oluyor. Gelmek isteyen herkes bekleriz arkadaşlar. Şu kıyafetlerle fena yargı dağıtacağım. Ve bu sezon Fatih'e kasıyorum. Bayağı sağlam geçecek. Benden söylemesi yani gelmek isteyen herkesi beklerim. Linki de koyacağım. Oradan tıklayıp direkt takip edebilirsiniz. Bildirim bekleyebilirsiniz. Her akşam dediğim gibi 6'da yayındayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan kusura bakmayın. Uykusuzum. Konuşamıyorum. Halsizim zaten, kamera da açmadım. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.
Normal ya.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.